Tabii ben Abdullah Orazgulcov, Ramsa Hava Savunma firmasının fabrika müdürlüğünü yapıyorum şu an halihazırda. Firmamız 2016 yılında kurulmuş bir savunma sanayi ve havacılık şirketi. Firmamızın ilk başta 4 tane ana dala ayrılıyor. Bunlar işte üretim kabiliyetlerimiz, alt sistemlerimiz, nihai ürünlerimiz ve akademi ve denetim olarak 4 dala ayrılıyor firmamız. Eskeleton ürünümüz aslında ihracat başarıda sağlamış bir ürün aslında. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ihracatımızı gerçekleştirdik. Bu ürünün ana noktası açıkçası askerimizin meskun mahallede uzun yürüyüşlerinde bir yelek yardımına, yelekle beraber adapte edilerek yelek yardımıyla ağırlığı kolaylaştırmak. Bir milli piyade tüfeğinin 3.4 kilogram olduğunu düşündüğümüz zaman uzun yürüyüşlerde bu ağırlık artıyor. Bu sebeple de hem tek eliyle kolaylıkla nişan alabileceği, taşıyabileceği ve stabilizasyonu sağlayan bir sistem ortaya çıkarttık.
Evet, kaç kilogramdı dediniz?
Sistemin kendi ağırlığı 1.7 kilogram. Silahla beraber yaklaşık 5 kiloya kadar çıkıyor. Ama yelek yardımıyla, yeleğin kendi ergonomik yapısıyla yardımıyla bu çok daha hafif bir kilo hissettiriyor askerimize. Ergonomik bir yapıya sahip. Tural bir ürünümüz bizim insansız kara aracı platformumuz. Bu tamamen elektrikli, birbirinden bağımsız akslara sahip olan bir yapıda. Bu ürünümüz bizim tamamıyla kendi milli ve yerli sermayemize özgün tasarımlarımız ortaya çıkmış bir ürün. 2 tane kamikaze insansız kara aracı taşıyabiliyor, 8 tane insansız hava aracı taşıyabiliyor, 2 tane gözetleme insansız hava aracı taşıyabiliyor ve aynı zamanda da yaralı askerlerimiz için sedyemiz var aşağıda, otomatik sedye sistemlerimiz var ve tamamıyla bir ekosistem yaratmış olduk burada. Buradaki hem kamikazeler, kamikaze insansız kara araçları, insansız hava araçları, sis atarlar ve tamamıyla sedye sistemi bizim tarafımızdan tasarlanmış bir ürün. Bu tamamen sahanın bize vermiş olduğu geri bildirimlere göre tasarlanmış ve ona göre yapılmış bir prototipimiz.
İnsansız araç.
İnsansız bir araç, otonom çalışabiliyor ve bunu aslında biraz da terzi usulüyle beraber çok farklı opsiyonlara sahip. Mesela isterseniz bunu sadece gözetleme ve karıştırma amacıyla kullanmak istiyorsunuz. Üzerindeki silah sistemini söküyoruz, lidar sistemleri, anti-jammer sistemleri koyuyoruz ve üzerindeki tamamen kamikazemizi, insansız hava araçlarımızı, insansız araçlarımızla gözetleme modunu alarak tamamen gözetleme yapabiliyoruz. Bunu meskun mahallede direkt sahada kullanacaksınız. Tamamen silah sistemine entegre edebiliyoruz. Kamikazelerimize C4 patlayıcı koyabiliyoruz ve bunlarla beraber imhaları da gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, başka ürün?
Şu anlık ilk prototiplerimiz bunlar. Bundan farklı olarak şu an bir sonraki fuarlarda prototipini sunacak olduğumuz yılan robotumuz var. 6 eksende hareket edebilen. Sonrasında insansız hava aracımız var. Kamikaze olarak direkt kendisini ayrıca olarak sunacağız. Yani Ramsa şu an bu yeni sektörde çok daha farklı ürünlerle karşı karşıya kalacak açıkçası.
Aytü Keleş ben. Ben Ramsasoft'ta animasyon, ürün tanıtım animasyonlarıyla meşgul oluyorum. Ürünlerimize ait 3 boyutlu animasyon çalışmalarımızı Ramsasoft üzerinden yapıyoruz. Genel olarak ürünlerimize ait animasyonları bu şekilde yapıyoruz beyefendi. 3 boyutlu ürün tanıtımı, endüstriyel modelleme ve ürün modellemesine sahibiz.
Sadece şirkete yönelik, başka haricen yapmıyoruz.
Şirketlere yönelik şu anda ama kişisel, bireysel müşterilerimiz de var tabii ki.